Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz yirmi beşinci haftasındayız. sekiz yüz yirmi beşinci haftamızda on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Yüksekova'da gözaltına alınan ve bir daha geri dönemeyen Abdullah Canan için adalet istiyoruz. Önce bize Abdullah Canan'ın eşi Züleyha Canan ve oğlu Vahap Canan seslenecek.
Ev zulma me hatiye kirin. Xuda jî qebûl nake, em jî qebûl nakin. Dijminê me jî Emîn Yurdakul e. Me hewalay Xuda kir.
bin dokuz yüz doksan beş Ekim ayında köyümüze yapılan Mehmet Emin Yurdakul komutasında köyümüze yapılan baskın sonucunda köyümüz yakılıp yıkıldı. Bunun üzerine babam Abdullah Canan ve köylüler e, Cumhuriyet Savcılığına e, suç duyurusunda bulundular. Ondan sonra zaten babamın üzerinde büyük baskılar yoğunlaştı, tehditler çoğaldı. on yedi sıfır bir bin dokuz yüz doksan altı tarihinde babam Hakkari'ye giderken Pilon Çeşmesi üzerinde gözaltına alınıp e, e, gözaltına alındı. Ondan sonra bizim arayışlarımız, hak hukuk mücadelemiz başladı. Şunu belirtmek istiyorum. Aslında Mehmet Emin Yurdakul köyümüz Karlı köyü olan köyü yakmıştı. Yaktığını bugün mahkeme kararlarıyla da belgeliyoruz. Mahkeme kararlarıyla belgelediğimiz bu karar, bu durumlar neticesinde köyümüze iki sene evvel tazminat ödendi. Bu şunu gösteriyor. Adaletsizliğin önünde duran ve adalet için arayış içerisinde olan insanlar adaletsizliğe uğruyor ve bunları canlarıyla ödüyorlar. Bunun bir örneği de Abdullah Canan'dır. Abdullah Canan'ı katleden Mehmet Emin Yurdakul'dur. Gerek e, mevcut dosya üzerinde A İ Him'e yaptığımız başvuruda e, A İ Him'in kararı oy birliğiyle oy birliğiyle Türkiye mahkum edilmiştir. Bu da şunu gösteriyor. Haksızlık, hukuksuzluk, vicdansızlıkla Beraber bizlere yapılan bir zulümdür. Bu zulmü biz kabul etmiyoruz. Biz vicdanlarımızda katil Mehmet Emin Yurdakul'u söylüyoruz, söylemekten de çekinmiyoruz.
Abdullah Canan dosyasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyan ve oy birliğiyle mahkumiyet kararı alınmasında büyük emek harcayan Avukat Tahir Elçi bize seslenemeyecek. Bu dosyanın avukatlarından Yaşar Altürk sesleniyor.
Faili meçhul cinayetlerin çok yoğun olduğu yıllarda e, Yüksekova, Van, Hakkari, Diyarbakır e, bölgesinden onlarca Mardin, e, onlarca insan e, bir bahaneyle karakollara çağrılıp veya e, yol aramasına yakalanıp evine dönmediği, günlerce arandığı halde izinin bulunmadığı olmuştur. Abdullah Canan olayı da bunlardan biridir. Abdullah Canan gibi daha onlarca kişi Yüksekova'da e, izi kaybettirilerek alıkonulmuş ve sonra cesetlerinin yakıldığı, ortadan kaldırıldığı görülmüştür. O yıllarda e, gerek Yüksekova Kaymakamlığı gerekse Hakkari Van Valilikleri e, cinayet suçlarına hiç uygulanmayan meni muhakeme kararlarıyla olayların üzerine örtbas etmeye çalışmıştır. Özellikle Abdullah Canan cinayetinde e, Yüksekova Kaymakamlığı meni muhakeme kararı vermiş. Yani suçun soruşturmasıyla ilgili suçüstü halinde cinayet suçlarında asker şahıslarla ilgili lüzumu muhakeme veya meni muhakeme kararı veremez. Bu açıkça bilindiği halde bu kararın itirazı, bu karar onanmak üzere Van Valiliğine gönderilmiştir. Van Valiliği de Hakkari Valiliği de meni muhakeme kararı vermek suretiyle olayların üzerini örtmeye çalışmışlardır. Bizim o dönemde başvurularımız sonucunda İdare Mahkemesi e, bu meni muhakeme kararlarını kaldırmıştır. Sonra o yıllarda Van'da D G M yoktu. Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığı detaylı bir şekilde olayı soruşturmuştur. E, bu konuda tabii e, Yüksekova'dan, Hakkari'den destek almak çok zordu. E, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden bir ekip oluşturulmuş. Bu ekip delillere nüfuz etmişti ve e, Abdullah Canan'ın yakınlarının şüphelendiği bir şahıs vardı. Bu şahıs ne kadar üzerine giderseniz gidin bu olayın üstüne, e, bu olayı aydınlatamazsınız. E, kimseyi suçlamanız mümkün değildir. E, bu olayın üstü örtülmüştür. E, Üstüne bir bardak su için şeklinde bir havaya girmiştir. E, o zaman itirafçı sanık olarak bilinen Kahraman Bilgiç isimli şahıs olayla ilgili detaylı ifade vermiştir. Ancak e, kendisine ve bu olayda rol olan hiç kimseye herhangi bir şey yapılamayacağı inancıyla her şeyi açıkça söylemiştir. Yani bize bu bölgede kimse bir şey yapamaz, kimse dokunamaz havasına girmiştir. Ve bunun bu ifadeleri üzerine e, Devlet Güvenlik Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığı e, ve Devlet Güvenlik Mahkemesi yedek üyeliği detaylı şekilde ifadeler almıştır. Kahraman Bilgiç ifade tutuklanmıştır. E, bu konuda e, kendisine sahip çıkılmadığını görünce, yani suç sanıklarının, üst rütbedeki şahısların kendisine sahip çıkmadığını görünce ifadelerini daha detaylı şekilde vermiştir. Ee, tabii Yüksekova Çetesi diye bilinen dosya Abdullah Canan dosyasına ibaret değil. Daha birçok dosya var bununla bağlantılı. Ancak Abdullah Canan cinayetiyle ilgili olay bütün ayrıntıları ortaya çıkmıştır. Özellikle e, alt rütbedeki subaylar her şeyi itiraf etmişlerdir. Deliller, bütün deliller e, güçlü bir şekilde dosyada bulunmasına rağmen sanıklar hakkında beraat kararı verilmiştir. Abdullah Canan dosyasında. Tabii çok karanlık bir dönemdi. O yıllarda olayın üzerine gitmek de biraz e, güçlükler taşıyordu. E, benim e, meslek hayatımda e, önemli bir e, dönemdi. Tabii e, zorlukları da vardı. E, hukuk mücadelesi açısından, yakın tarihin, hukuk, yakın dönemin hukuk tarihi açısından önem taşıyan dosyaydı bu. Tabii bu konuda ceza usul e, önem taşıyor. Suçun e, ortaya çıkmasında uygulanan yöntemler önem taşıyor. Gerçekten gözaltına alınan şahıslara yüklenen herhangi bir suç yoktu. Bu suçları işleyen şahıslar genelde e, fidye almak, para koparmak, yarar sağlamak, akçeli suç işleme amacıyla şahısları almışlardı. O yüzden e, burada e, biz terörle mücadele ettik şeklindeki sözün hiçbir anlamı, geçerliliği yoktur. Terörle mücadelenin de hukuk sınırları içinde kalınarak yapılması gerektiğini hep vurgulamıştık. Ama alınan şahısların e, terör örgütüyle ilgisi olmadığı gibi bu şahısların alınmasında terörle mücadele gayesi hiç olmamıştır. Özellikle bölgede e, sanayiyle uğraşan şahısların da gözaltına alındığını bilmekteyiz. Burada da e, terörle mücadele bahanedir sadece. O yüzden Yakın dönemin karanlık noktalarını düşündükçe hepimize bir ders olması gereken önemli bir dönemdir. O yüzden acımızı içimize attık. Bu olayların bir daha yaşanmaması dileğiyle, herkesin insan haklarına saygılı olması, idarenin hukuka bağlı kalması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
sekiz yüz yirmi beşinci haftamızın basın açıklamasını Abdullah Canan'ın kızı Nuran Canan okuyacak.
Abdullah Canan için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. sekiz yüz yirmi beş haftadır devletin denetimi altındayken yaşam hakları ellerinden alınan insanlarımız için adalet istiyoruz. Ancak Türkiye'de yaşam hakkı ihlallerinin bağımsız bir biçimde incelenmesi, etkin bir biçimde soruşturulup kovuşturulması, bu konuda kamu görevlilerinden hesap sorulması mümkün olmadığından ne biz devlet, ne biz adalete ulaşabiliyoruz, ne yaşam hakkı ihlalleri durdurabiliyor, ne de Türkiye hukuk devletine dönüştürebiliyor. sekiz yüz yirmi beş haftamızda gözaltına alındığı, gözaltında işkenceyle öldürüldüğü halde devletin hesap verme sorumluluğunu yerine getirmediği Abdullah Canan davası ile kamuoyunun karşısındayız. kırk üç yaşındaki Abdullah Canan Yüksekova'da yaşayan bir iş insanıydı. Bölgede yaygın bir biçimde işlenen ve ailesini de hedef alan ağır hak ihlalleri nedeniyle savcılığa başvurdu. Yedi akrabasıyla birlikte yaptıkları başvuruda Yüksekova Komando Tabur Komutanı Binbaşı Mehmet Emin Yurdakul hakkında suç duyurusunda bulundu. Bunun üzerine Yurdakul, Canan ve şikayetçilerinden iki kişiyi taburdaki makamına çağırdı. Onlardan kendisi hakkındaki şikayetlerinden vazgeçmelerini istedi. Abdullah Canan şikayetinden vazgeçmeyeceğini söyleyince Binbaşı Yurdakul tarafından tanıklar önünde tehdit edildi. Bu olaydan birkaç gün sonra on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan altı sabahı Abdullah Canan Hakkari'ye gitmek üzere Yüksekova'daki evinden ayrıldı. Tanık beyanlarına göre Van Karayolu'nda askerler tarafından otomobili durdurularak gözaltına alındı. Askeri bir araçla Yüksekova Komando Taburu'na götürüldü. Ailesi yerel ve ulusal makamlara başvurarak Canan'ın bulunmasını istedi. Ancak onun gözaltına alındığı inkar edildi. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan altı günü Abdullah Canan'ın ağır işkence görmüş cansız bedeni köylüler tarafından bulundu. Canan yakın mesafede atılan yedi kurşunla öldürülmüş, elleri, ayakları ve ağzı bağlı olarak Yüksekova Esendere Karayolu'ndaki bir menfe-, bir menfeze bırakılmıştı.
Canan ailesi Yüksekova Cumhuriyet Savcılığına başvurarak Abdullah Canan'ın öldürülmesinden sorumlu olduğunu gerekçesiyle Binbaşı Yurdakul aleyhine suç duyurusunda bulundu. Yüksekova taburunda görev yapan itirafçı Kahraman Bilgiç, savcıya verdiği ifadede Abdullah Canan'ın taburdaki işkenceyle sorgulandığı, tabur komutanı Binbaşı Mehmet Emin Yurdakul'un talimatıyla bölük komutanı Binbaşı Nihat Yiğiter tarafından silahla öldürüldüğü detaylarıyla anlattı. Albay Kamber Uğur, Yüksekova Savcılığına başvurarak gözaltına alındığı inkar edilen Abdullah Canan'ı Şubat bin dokuz yüz doksan altı tabur karargahındaki revirde başı sarılı bir vaziyette gördüğünü söyledi. Kahraman Bilgiç, Binbaşı Mehmet Emin Yurdakul, Yüzbaşı Nihat Yiğiter ve Üsteğmen Bülent Yetüt hakkında Diyarbakır D G M Savcılığına soruşturma açıldı. Bu kişiler Abdullah Canan'ı tasarlayarak öldürmekle suçlandı. Hakkari Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada ailenin ve tanıkların iddiaları yeterli ve inandırıcı bulunmadı. on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde sanıklar hakkındaki beraat kararı verildi. iki Nisan iki bin bir tarihinde Yargıtay bir Ceza Dairesi ve birinci Ceza Dairesi beraat kararı onadı. Canan ailesi bir Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı. Avrupa İnsan Mahkemesi üçüncü Dairesi aralarında askeri personelin de yer aldığı tanık beyanlarında anlaşılacağı üzere Abdullah Canan'ın gözaltına, gözaltında öldürüldüğü mahkememizce saptanmıştır. Canan öldürülmeden önce ağır işkence görmüştür tespitinde bulundu. Türkiye'nin iç hukuktaki yaklaşımını şaşkınlık verici olarak değerlendirilip oy birliğiyle mahkumiyet kararı verildi. Abdullah Canan'ın Canan'ın gözaltına alan, alanlar, işkenceyle katledenler bellidir. Savcılık ifadelerinde, mahkeme tutanaklarında, Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporunda Yargıtay Başsavcısının Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na yaptığı itiraz yazısında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında isimleri yazılıdır. Abdullah Canan'ın gözaltında kay- kaybedilişinin yirmi beşinci yılında yargı makamlarına sesleniyoruz. Yargı makamlar başta yaşam hakkı olmak üzere hak ihlallerinin cezasız kalmayacağını göstermek zorundadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde oy birliğiyle yaşam hakkı ihlali kararı verilmiş Olan Abdullah Canan davasında cezasızlığa son verecek fail ve sorumluların yeniden yargılanmasını sağlayacak adımların adımları atın. Adaleti sağlama görevimizi yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin Abdullah Canan için ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. yüz yirmi altı haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma imkanımızı Galatasaray Meydanı'ndan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada herkesi kovid on dokuz salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye, yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.